Bunu size verecektim.
Ne bu?
Firdevs Hanım'ın küpesi. Yani onun herhalde. Aramamızı söylemişti bize.
Bakayım. Güzel küpe.
Nerede buldun?
Aslında ben bulmadım. Beşir bulmuş.
Sağ olsun.
Ama bulalı çok oldu. Saklamış. Ben sakladığı yerde buldum. Onun getirip vermesini bekledim ama vermedi.
Beşir çaldı mı diyorsun yani? Öyle şey yapmaz. Abla!
Bülent dur.
Evet Behlül.
Amca konuşmamız lazım.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Ne oluyor?
Bilmem.
Behlül! Behlül koş!
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Bir saniye Nihal, heyecanlanma. Ne olduğunu anlarız şimdi.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beşir öyle bir şey yapmaz.
Belki ben yanlış anladım.
Anlamadan dinlemeden suçlama o zaman.
Nihal ne oluyor?
Cemile saçmalıyor. Güya Beşir Firdevs Hanım'ın elmas küpesini çalmış.